Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Yaşar Ağyüz yine AK Parti'ye yüklendi. Ağyüz, milli eğitimle ilgili önemli sorunlar olduğunu belirterek öğretmen açığının had safhada olduğunu, 200 bin işsiz öğretmenin eylem yaptığını ve atamalarda liyakat değil tarikat üyeliğinin arandığını öne sürdü. Ağyüz, Tevhid-i Tedrisat Kanunu göz ardı edilmiştir. Bu gerçekleri görmezden gelen iktidar partisi üyelerince Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden tarikat övgüleri yapılmış, Anayasanın 174. maddesi açıkça ihlal edilmiştir. Bu duruma Meclis Başkan Vekili sessiz kalmıştır, dedi. Cumhuriyetin temeli olan mecliste edilen yemine aykırı davranıldığını ileri süren Ağyüz, AK Partililerin Fethullah Gülen'le ilgili sözlerini değerlendirdi. Ağyüz, demokratik laik cumhuriyetimizi yıkmayı amaçlayan, 10 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan tarikat liderinin ışık okullarının ve tarikat yurtlarının isim verilerek övülmesini kınıyor, Anayasanın 174. maddesini ihlal eden konuşmalar için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı inceleme yaptırması için göreve davet ediyorum, dedi.